Her kirpiği sabitle ve durdur. Hem de her kirpiği durdur. Her şey bir parça bantla başladı. Evet, gerçekten. O asi kirpikleri sabitlemek için her şeyi denedik. Bir pamuk bulutu, bir parça bant, hatta fazladan bir kat yapıştırıcı. Evet, bunu da yaptık. Çünkü o bebek kirpikler ya da süper sert tüyler bigudiden kaçmaya karar verdi mi? Hoşça kal, homojen kıvrım. Peki ne yaptık? Görev. Her kirpiği durdurmak. Tüm zamanların en iyi sohbet grubunu kurduk. En iyi kirpik lifting uzmanlarıyla. Çizimler, taslaklar, çılgın ve dahice fikirler. Onları rahat yapalım. Esnek olsunlar. Hatta delikler bile açalım ki perma solüsyonu altına sızmasın. Sera etkisi oluşmasın. Dahice ama kalıp altmış dokuz bin euro. Oyun bitti. Proje rafa kalktı. Bantla yola devam. Ama sonra geceleri her kirpiği durdur, her kirpiği durdur. Artık uyuyamıyordum. Tüm enerjimizi topladık ve bum, yeniden başladık. Tulum, bone ve ağır ayakkabılarla sıkı bir çalışma. Testler, denemeler, iyileştirmeler ve sonunda İnlei Lash Stopper. Bigudi'yi adeta bir vantuz gibi saran şerit, her kirpiği sabitliyor. Hafif, kullanımı kolay ve şimdiden yüzden fazla profesyonel tarafından test edildi. Avustralya'ya kadar ulaştı. Ve şimdi sıra sende. Artık Lash Filler uygulaman eskisi gibi olmayacak. Kirpik liftinginin geleceğine hoş geldin. InLei ile her detay kontrol altında.